Kim Allah'tan başka ilah olmadığını ve Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğunu kabul ederse Allah o kişinin bedenini cehenneme haram kılmıştır, kılar. Hadisi nasıl anlamalıyız? Yani burada e, kastedilen şu, bu gibi hadisler ekseri usul e, hadis uleması tarafından şöyle şerh edilir. E, tevil e, edilir bunlar. Yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen e, kişinin bedeni cehenneme haram olur. Yani hiç cehenneme girmez şeklinde anlarsak o zaman bu adam, bu tevhidi söyleyen bu insan içki içmiş olabilir, kumar oynamış, faiz yemiş, zina etmiş, adam öldürmüş vesaire, kul hakkı vesaire olabilir. Bunun üzerinde böyle günahlar olabilir. E, ne olacak o zaman? Yani bir la ilahe, <clears throat> la ilahe illallah dediği için e, yani bu hiçbir şekilde cehenneme girmeyecek mi? Cehennem ona haram mı olacak? O zaman diğer ayetler, hadisleri nasıl anlayacağız? Bu büyük günah işlemişse ne olacak? O yüzden bunlar şöyle anlaşılır. Buna benzer başka bir hadis var. Kim la ilahe illallah derse mutlaka cennete girecektir mesela. Ee, yani neyi kastediyor? Yani sonunda cennete girecektir. Bu hiç cehenneme girmeyecek demek değil. Yani cehenneme girebilir ama sonunda yine cennete girer. Çünkü imanı var. Yani tasdik gerçekleşmiş. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Şirke düşmemiş. Allah'tan başka ilah, otorite, ibadet edilecek makam, itaat edilecek makam kabul etmemiş. O şekilde Allah'a ruhunu teslim etmiş, imanla ölmüş. Bu insan e, cennete girecek. Bu cehenneme girmeyecek demek değil. Cehenneme girer sonra yine cennete girecek demektir. Allah diğer günahlarını bağışlamazsa yani cehenneme girecektir ama sonra yine cennete girecektir. Hadisin kastettiği bu. Bu hadiste de cehennem ona haram kılınır derken tevhidi söyleyen bir insan Allah o kişinin bedenini cehenneme haram kılmıştır. Yani ebediyen cehennemde kalmayacaktır manasındadır. O kişinin bedenini cehenneme haram kıldı, yani ebedi olarak orada kalmasına izin vermeyecek. Yoksa bir insan la ilahe illallah dediği halde bir sürü günahı olabilir. Onların hesabı yok mu? Birçok hadiste e, Müslümanlardan da cehenneme girecek olanların olduğu ifade edilmiştir. E, mesela bir hadiste buyuruyor ki, e, şefaatle insanlar cehennemden çıkmaya başlayacaklar. En son bir kişi kalacak. Cehennemde Müslümanlardan bir kişi kalacak. O da Ee, Allah Azze ve Celle'ye diyecek ki Ya Rabbi yandım, bittim, öldüm, beni biraz çevirsen de şu cenneti uzaktan bir görsem. O Allah, Allah Azze ve Celle ona der ki çevirirsen başka bir şey istemeyeceksin, öyle değil mi? Tamam ya Rabbi der. Allah onu çevirir, cenneti gösterir. Cenneti görünce der ki Ya Rabbi biraz beni yaklaştırsana. Allah buyurur ki ey zalim insan, sen hani başka bir şey istemeyecektin? Sonra onu biraz yaklaştırır. Bunun üzerine şey, başka bir şey istemeyeceksin değil mi der. Evet ya Rabbi deyince Allah onu biraz yaklaştırır. Sonra tekrar der ki ya Rabbi beni oraya girdirsene. Allah der ki ey zalim insan, hani sen başka bir şey istemeyecektin? Sonra Allah affeder. Der ki hadi gir cennetime. O girer bakar ki cennet tıklım tıklım dolu. Ya Rabbi bana yer kalmamış der. Allah buyurur ki gir, orada sana yer çoktur. Ee, ve iste istediğin kadar. Kul ister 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 aklına ne gelirse. Allah buyurur ki daha da iste. İster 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 ister. Allah Teala buyurur ki istediklerin ve onun on katı senindir. En son cehennemden çıkan Müslümana bu kadar nimet verilecek. Bu neyi gösteriyor? Demek ki bu kişi Müslüman. Yoksa cehennemden çıkmaz. Çünkü kafirlerin cehennemde ebedi kalacağına dair onlarca ayet var, hadis var. Kafir olsaydı zaten cehennemden çıkmazdı. Demek ki Müslüman. Ha, bundan anlıyoruz ki demek ki Müslümanlar da cehenneme girebiliyor yani. Kabir azabı da görüyor, cehennem azabı da görüyor. Bunlarla ilgili çok sayıda delil var. Ee, dolayısıyla cehenneme yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah e, derse, bunu tasdik ederse Allah onun bedenini cehenneme haram kılar derken e, bu hadislerle beraber, bu ayetlerle birlikte anlamamız lazım. Yani hepsini bir bütün halinde anlamak zorundayız. E, öyle anlamak zorundayız ki çelişki olmayacak. Yani şunu şöyle anladığımız zaman başka bir ayetle ya da hadisle çelişmeyecek. İşte öyle baktığımızda o zaman şu tevili yapmak zorunda kalıyoruz.
Tıpkı la ilahe illallah diyen cennete girecektir hadisinde olduğu gibi, yani bu cehenneme hiç girmeyeceğini ifade etmez. Cehenneme girse de yine cennete girecek sonuç itibariyle demektir. Bu hadis de Allah onun bedenini cehenneme haram kılar hadisi de yani ebedi olarak orada kalmasına izin vermez demektir. Yoksa bir müddet cehenneme girmiş olabilir. Çünkü la ilahe illallah yeterli değil. Yeterli değil. La ilahe illallah ebedi cehennemden kurtarıyor. Ama bir de farzlar var ve bir de haramlar var. Onlara dikkat etmediyse, farzları yapmamış, haramları da yapmış. E tabii ki bu günah işlemiş, tabii ki bunun bir hesabı olacak yani. E, yani bunlar böyleleri de farzları yapmamış, haramları da yapmış, içki içmiş, kumar oynamış, faiz yemiş, adam öldürmüş, zina etmiş, her günahı işlemiş. E, bu insan hiçbir hesap vermeyecek, Allah onu hiç cehennemine koymayacak, cehennem ona haram olur şeklinde anlayamayız. Öyle anlayacak olursak başka ayetlerle, hadislerle çelişiyor. Tevil işte budur. Yani onların arasını bulmak, ayetlerin, hadislerin, ayetlerin kendi içinde, hadislerin kendi içinde ya da ayetlerle hadislerin e, uyumunu sağlamak. Yani onları öyle bir yorum yapıyoruz ki, yapmak zorundayız ki uyumlu hale getireceğiz. İşte buna tevil diyoruz. Tevil de bu şekilde yapılabilir. Böylelerinin bedenini Allah cehenneme, har, e, cehenneme haram kılar. Yani ebediyen cehennemde kalmazlar, ebedi olarak haram kılar. Ama bir müddet günahlarından dolayı cehenneme girip çıkmış olabilir.